Keşke sosyal medya hiç olmasaydı. Okul kantininde tanışsaydık seninle. Keşke tanımasaydım dediğim belki de tek insansın.
Bir okul kantinde seni tanısaydım da şimdiye keşke seni hiç tanımasaydım ha geçmek böyle garip tabii.
İnsan yani bazen hislerine karşı çıkamıyor. Doğruyu söylemek gerekirse gerçekten sevdim. Yani ben gerçekten sevildiğime inandım ya. Sevildiğime inandım, inandırıldım.
Seviyorum rolü.
O tinercilerin içinde soğukta seni bir saat beklediğimi anlat. Geleceğim deyip gel gelmediğini.
E, demek ki geleceğim deyip gelmek istememişim.
Yani ben diyorum ki bazen hani bakıyorum hiç mi sevilmeyecek bir insandım? Niye bana bu oyunu oynadın?
Bazı şeylerde ortak noktada buluşabiliyoruz. Aşk hariç.